Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantı tarifi paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak hamurumuzu yoğurma işlemimizi yapalım. Hamurumuzu yoğurma kabımıza tekrar alıyoruz. Üzerini bir bezle kapatıp yarım saat kadar dinlendiriyoruz. İç harcımız için kıyma, rendelemiş olduğumuz soğan, tuz, karabiber ve pul biberimizi ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Mantılarımızı hazırladık. Şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Mantımızı pişirmek için bir tencereye suyumuzu koyduk ve kaynattık. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ve mantılar birbirine yapışmasın diye çok az sıvı yağ gezdiriyoruz. Ve mantımızı kaynayan suya bırakıyoruz.
Mantımızı bu şekilde yaklaşık bir 8 dakika pişiriyoruz. Bu arada da sosumuzu hazırlıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağım eridikten sonra da sosun daha parlak olması için çok az sıvı yağ ekleyeceğim. Sosun miktarı tamamen sizin zevkinize kalmış. Damak zevkinize göre miktarını azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Ben çok soslu sevdiğim için biraz daha miktarı fazla tutacağım. Şimdi sıvı yağımızı da ekliyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası. Ben sosuma 2 yemek kaşığı kadar da mantının suyundan ekliyorum. Yani bunu eklemek zorunda değilsiniz. Ben bu şekilde sevdiğim için ekledim. Şimdi sosumuz hazır. Mantımız da pişti. Şimdi servis tabağımıza alabiliriz. Pişmiş olan mantımıza sarımsaklı yoğurdumuzu döküyoruz. Yine yoğurt miktarı tamamen isteğinize göre koyabilirsiniz. Hazırlamış olduğum sostan koyuyorum. Yine sos miktarı da yine zevkinize göre azlığını ya da çokluğunu ayarlayabilirsiniz. Ben sumak seviyorum. Yine zevke bağlı sumak ekleyebilirsiniz. Ve nanemizi de ekliyoruz. Mantımız servise hazır. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.